Ben bazen karşımdaki Müslümana soruyorum. Allah seni sever mi diyorum. Vallahi bilmem ki diyor. Ben ne bileyim Allah'ın beni sevip sevmediğini. Sözü bir salih kişiye getiriyorum. Mesela İbrahim Aleyhisselam'ı, mesela Musa Aleyhisselam'ı Allah sever mi diyorum. Elbette sever diyor. Peki diyorum, Musa Aleyhisselam'ı, İbrahim Aleyhisselam'ı Allah'ın sevdiğini biliyorsun da seni sevip sevmediğini niye bilmiyorsun diyorum. Bizim toplumda yanlış bir söz var. Paranın ve imanın kimde olduğu bilinmez. Kur'an bunun tamamen zıttını söylüyor. Paranın ve imanın kimde olduğu bilinir. Parası olan birine zekat ver diyeceğiz. Adam zekat verecek. Parası olduğu açığa çıkacak. Yani imanını dışa vuracak. İmanı olan birisine namaz kıl diyeceğiz. Adam namaz kılacak, böylece imanını dışa yansıtmış olacak. Ne demek yani? Paranın ve imanın kimde olduğu bilinmez. Öyle şey mi olur? Allah'ın beni sevip sevmediğini de ben bilirim. Büyüklerden birisi öyle diyor. Allah'ın seni sevip sevmediğini anlamak istiyorsan Allah'ın seni nerede kullandığına bir bakıver. Allah'ın seni nerede istihdam ettiğine bir bakıver. Eğer Allah seni kulluk yolunda kullanıyorsa, Allah'ın istediği biçimde namaz kılıyorsan, Allah'ın istediği biçimde oruç tutuyor, zekat veriyorsan, Allah'ın istediği biçimde Müslümanca bir hayat yaşıyorsan, elbette Allah seni sever. Niye sevmesin de? Ben Allah'ı seviyorum, ben Allah'ın sevdiklerini seviyorum, ben Allah'ın dostlarını dost biliyor, Allah'ın düşmanlarını düşman biliyorsam, Allah adına bir hayat yaşama kavgası içindeysem, elbette Allah beni sever.